Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir video ile sizlerleyiz. S on sekiz Royale Pass bir eksi yüz. Şimdi arkadaşlar tanıtmaya başlıyorum. İlk önce birinci kıyafetimiz bu. Gayet güzel. Tabi normal avuk desenimiz var böyle. Bu da şık bayağı. Silah deseni olmayanlar için gayet güzel. Şöyle gösterelim size. R P beş yüz S on sekiz. Bunu biliyorsunuz zaten. Bir çantamız var. Güzel bir çantamız. Bu çanta süsü. Şöyle size detaylı bir şekilde göstereyim. Bu R P kartı. Bu profil için. Bakın çanta, silahımız, kıyafetimiz burada. Bakın şöyle çanta göstereyim size. Bu daha da gelişmişi. üç daha da güzel. Yani bu daha çok hoşuma gitti benim. Geçiyoruz şimdi. Bence bu dans da böyle bir ilgi çekici olmuş tabi. Sondaki hareketi çok iyi. Arkadaşlar bu uçak tam yüklenmiyor ama uçak yani. Böyle paraşüt. Paraşütü buradan gösterelim. Oradan bazen işte bazıları yükselmiyor. Uçağımız. Buyurun, uçak burada. Bunu da aslında güzel. Yani hani önceki sezonlara benzetilmeye çalışılmış ama tabii çok fazla bir şey var diyemem. Son yediye göre biraz daha iyi. Yine bildiğiniz üzere bunlar. Böyle bir çerçevemiz var. Çerçeve profili.
Yine göstereyim şöyle. Bakın bu çok güzel durmuş bence. Bu kıyafete çok yakışmış. Görüyorsunuz. Detaylı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Merak edenler için. Hızlı geçmeyeceğim. Yani bu kadardı. Bakın şöyle ilerliyoruz. Buradan da göstereyim devamını. Arkadaşlar burada yine S on yedideki altmışta olan kıyafet burada da var. Bilginiz olsun. Bu sis bombası deseni. Bu da pembe renkte. Bunu zaten hepiniz yine biliyorsunuz. Kar doksan sekiz deseni. Bu da bayağı böyle renkli bir desen olmuş. Böyle göstereyim size. Güzel bir şekilde. Bakın böyle güzel bir melodisi var. Hareketi var yani. Çok güzel bence. Bu da yüzüncü kıyafete çok yakışıyor bu. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz zaten, onu da göreceksiniz. Böyle bir saç var. Bu saç da gerçekten bu kıyafete yakışmış. Yani seçimler uyumlu. Detaylı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Böyle bir gözlük var. Çok şık duruyor da. İşte can alıcı set geldi. Yani bu set de çok hoş. Çok havalı duruyor bence. Buradan da göstereyim. Yani arkadaşlar hani bu sezonun dediğim gibi S on yediye yakın ama biraz daha tabii yüzde falan kostümler daha iyi. Şu an bakıyorsunuz, gösteriyorum buradan size. Bakın sis bombası, yakın çekim. Siyah pembe gri karışımı güzel durmuş gerçekten. V S S V S S görünüşü de harika.
Bakın böyle bir S K S deseni. Bu da renklendirilmiş yani kısacası. Tabi bunlar çok hoşuma gitmedi ama tabi hepimiz biliyorsunuz ki daha iyi bir şey bekliyorduk. Böyle bir kask desenimiz var. Seviyeli göstereyim size. Seviyeleri böyle. Üst seviye tabii ki daha iyi. Bakın böyle bir araba desenimiz var. Buggy. Buggy'nin de çok şık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum herkese.